Sevgili izleyenler, bir pazartesi akşamında saatler 19.45, her hafta olduğu gibi biz gazeteci yazar Mustafa Armutçu ile birlikte geride bıraktığımız o yoğun haftayı sizler için özetleyeceğiz efendim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Evet, biraz hafifçe bir üşüttük yani üşütüp soğuk algınlığı var ama toparlıyoruz inşallah.
Biraz rahatsızlık var galiba, geçmiş olsun. Son günlerde gelen soğuklar, geçmiş olsun diyelim ve hemen ilk olarak tabii ki 30 Mart'la başlayalım.
Evet. Sağ olun.
Türkiye genel yerel yöneticilerini belirledi. Düzce ise tercihini Mehmet Keleş'ten yana kullandı.
Evet.
Seçimin kısa bir değerlendirmesini yapacak olursak Keleş ne kadar etkili olacak diyelim yeniden Düzce'nin üzerinde diyelim. CHP ve Saadet Partisi'nin aldığı düşük oy oranı ve MHP'nin iddialı seçim çalışmalarına ve sonuçlarına bir göz atabilir miyiz?
Evet. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Bu seçimde Düzce'de AK Parti'nin kesin bir başarısı oldu. Bu tescillendi. Çünkü 10'da 10 yaptılar. 10 belediye aldılar. İl Genel Meclisi'nde de yine yüksek oy farkıyla o 21 belediye meclis üyesi 18'ini aldılar. Bunu bir kayda geçmek gerekiyor.
Evet.
Ben bir de farklı bir açıdan bakmak istiyorum seçimlere. Bu seçimde Konrad'la beraber seçmen sayısı çok arttı, yükseldi. Yaklaşık 98.700 seçmen vardı.
Hı hı.
Dikkat çeken husus şu. Oy kullanma oranı 89, yani geçerli oy 89.600 küsürlerde.
98 binin küsurun 89 bin.
Gelmeyenler var. Burada İl Seçim Kurulu Başkanı bunu ifade etmişti. Bu seçim geçen seçimin çok geçersiz oy var. Geçersiz oylar yaklaşık da 2000 civarında bir geçersiz oy olduğu kayıtlara geçti.
Hı.
Bu bir dikkat çekici bir husus. Bir başka husus da bunu belki kimse fark edemez ama bu seçimde engelli vatandaşlar oy kullanmada çok ciddi sorunlar yaşadılar. Sandığa gidemediler bir kısmı. Çünkü engelli vatandaşlar oy kullanmaları için gerekli tedbir alınmamıştı. Bunu da bir eleştiri olarak kayda geçirelim.
Hı hı.
Çünkü bütün seçim kurullarında ya da sandıklarda, çünkü tekerlekli sandalye gelen var. Bunlar arasında bir düzenek yapılmamıştı. Burada ciddi problemler yaşadık. Bunu da bir eleştiri olarak kayda geçiyoruz. Şeye geldiğimiz zaman seçim sonuçlarına tabii çok ilginç şeyler var, bende notlar var. Şimdi AK Parti'nin oy oranında ciddi bir artış var. 28 binden 47 bine yükseltmişler. Esasına bakarsak kaybetmesine rağmen MHP'de de ciddi bir artış oluyor oy sayısı olarak. Geçen seçimlerde 25 bine yakın oy almışlardı.
Hı hı.
Bu seçim 32 bine geldi. Yani kendi içinde bir başı oy oranı yükseltmiş Ömer Küçük. Onu da söyleyeyim.
Evet.
Seçim kaybetti ama oy oranı yaklaşık 7 bin civarında, %10 civarında bir artış olmuş MHP kendi içinde. Burada dikkat çekici husus şu: CHP oylarında ciddi bir gerileme var.
Şimdi onu soracaktım ben. Acaba bu düşünülen mi oldu? CHP'nin oyları MHP mi kaydı bu seçimde? O yüzden mi böyle ivme biraz daha yükseldi Milliyetçi Hareket Partisi'nde?
Esasında ona da baktık biz. Geçen seçimde yaklaşık 3000 civarında bir oy CHP'den MHP'ye kaymış. Çünkü bu belediye meclis oy sayısıyla orantıladığımızda bu rakama ulaşıyoruz. Bu seçim biraz daha fazla, 1000 civarında daha bir oy daha fazla gelmiş, MHP'ye kaymış. O da şöyle, geçen seçim belediye başkanı CHP 4300 oy almış. Evren Kuşçuoğlu'ydu geçen 2009'da.
Hı hı.
Basri Karasoğlu'nun çok ciddi bir çıkış bekleniyordu ama 3400'de kalmış.
Düşüş var.
Ciddi bir düşüş oldu. Basri Karasoğlu'nun hepimiz, herkes kişisel oy getireceğini varsayıyor seçimden önce ama ben bu konuda bir haber de yapmıştım. CHP tabanı MHP destekleyecek diye. Sonuçta bu da doğrulanmış oldu. Orada ciddi bir gerileme var. Basri Karasoğlu'nun çok fazla bir katkı sağlamadığını görüyoruz. Burada bence en dikkat çekici husus şudur. Saadet Partisi oylarının ciddi bir gerileme oldu. Geçen seçimlerde 7038 oy almıştı 2009'da Selahattin Aydın'a.
Ne kadardı geçen sene Saadet Partisi, geçen seçimlerde? Hı hı.
Bu seçim 1900 civarında oy almış.
Oo, bayağı bir gerileme var.
Yani 5000 6000 oy şeye gitmiş.
6000'lik bir gerileme söz konusu Saadet Partisi'nde.
Burada ilçelerde de mesela ben Akçakoca'yı çıkarttım.
Evet.
Biz Akçakoca çok dramatik bir şey oldu. Fikret Albay favoriydi ama 3. parti oldu. Akçakoca'da AK Parti'nin ciddi bir yükseliş oldu. %36 oy almış. Örneğin geçen seçim AK Parti 4000 oy almış.
Hı hı.
4000. Bu seçim 5300 oyla kazanmış.
AK Parti Akçakoca'da.
Bu fark da şuradan geliyor. Orada da bunu çıkarttık. Geçen seçim 1000 civarında Saadet Partisi almış Akçakoca oyu. Bu seçim 300 oy almış. Yani orada 700-800 oy da AK Parti'ye gelmiş.
Orada da.
Orada MHP
İlçede de bir düşüş var Saadet Partisi'nde diyorsunuz.
aynı. Diğer ilçelerde de düşüş var Saadet Partisi'nde.
Akçakoca'da CHP ile AK Parti'den nazara CHP, MHP, AK Parti, özellikle de AK Parti ile MHP diyorsunuz.
Evet.
Yani CHP 3. sıraya geçti.
Üçüncü sıra geçti.
Mevcut başkan 3. sıraya inmiş oldu Akçakoca'da.
Evet. Orada CHP kendi oyunu almış. AK Parti eski o kaybetti oyunu geri almış. Bir de Saadet Partisi'nin desteği var.
Evet.
Akçakoca'da bunu görüyoruz. Ama sonuçta ne olursa olsun bu çok farklı analizler yapılabilir. Bu seçim AK Parti'nin bir başarısıdır. Bunu da tescillemek gerekiyor.
Onda 10 yapmak kolay değil. Türkiye'de de ilk 5 il arasında geçtik zaten.
Evet.
Onda 10 yapan tüm belediyeleri alan partiler açısından bunu da haberini yapmıştık.
Doğru. Doğru.
Türkiye'de 5 il.
Evet.
3. sıradayız yanlış hatırlamıyorsam haberini yapmıştık.
Evet. Yüksek bir oy oranını aldılar. Tebrik etmek gerekiyor yani.
Evet. Şeyi değerlendirmedik. Keleş'in tekrar yeniden Düzce'nin üzerindeki etkisi ikinci kez.
Mehmet, evet. Şimdi ben bugün benim gazetemin başlığında 5 yıllık rüyası gerçek oldu şeklindeydi. Doğru, geçen seçimlerde şu ya da bu sebep aday gösterilmemişti. 5 yıl aradan sonra mührü geri aldı. Bugün bir devir teslim töreni vardı.
Evet, onu da konuşacağız birazdan.
Mehmet Keleş'in çok farklı şeyleri var. Çok mutlu gördüm ben kendisini. Mehmet Keleş nasıl bir belediye başkanı olursa onu bir dahaki bölümde soracağız mı?
Hı hı.
Belki onu yine değerlendiririz ama Mehmet Keleş bence geçen dönemden çok da farklı bir belediye başkanı yapmayacak. Yine hareketli bir belediye başkanı olacaktır. Mutlaka yeni projeler gündeme getirecektir. Öyle tahmin ediyorum ki daha çok böyle görselliğe, yani görsel
Kendisi de söylüyor zaten. İmaj, görüntü açısından
o açıdanki yatırıma önem verecektir. Zaten esasında Mehmet Keleş işi daha kolay, şöyle kolay. Bu dönem yani son 5 yılda imar planı yapıldı. Bütün 18 uygulama yapıldı.
hazırlanmıştı.
Yani altyapıda ciddi yatırımlar yapıldı. Mehmet Keleş o konuda zorlanmayacak. Altyapısı hemen hemen tamam olmuş. İmar planı tamam olmuş bir şehirde. Tabii yeni yatırımı yapmak daha kolay.
Dolayısıyla elinde güçlü bir malzeme var. Güçlü bir en azından sağlam bir imar planı var. Çok kısa bu yaz aylarında itibaren Mehmet Keleş'in görselliğe dönük şeylerini, yatırımlarını görebileceğinizi tahmin ediyorum.
Hı hı. Düğmeye basacak diyorsunuz.
Evet.
Düğmeye basması olacak her türlü yatırım, birçok projenin çünkü temeli atıldı.
Evet, evet.
Ve bugün devir teslim gerçekleşti. İsmail Bayram, Mehmet Keleş'e koltuğu devretti. İlçelerde başkanlar da görevlerine başladı. İlçelerde iki başkan, Beyköy'de Osman Kılıç ve Çilimli'de Muhsin Yavuz ikinci kez başkan olarak görevlerine devam edecekler.
Evet.
Seçilen diğer ilçe başkanlarını nasıl görüyorsunuz diye başlayalım. Sizce yeni başkanlar ne kadar vakıf olacaklar ilçelerine, sorunlarına?
Evet.
Bunlar çünkü yeni. İki tanesi eski geçen dönemden, diğerleri yeni.
Evet. En sondan başlayalım, sonra Düzce Belediyesi'ne gelelim isterseniz.
Hı hı.
Muhsin Yavuz bence başarılı bir belediye başkanı yaptı. Onun yüksek oy oranını zaten bunu tescilledi.
Sevilen bir ilçe başkanıydı.
Ve Çilim çok hızlı büyüyen bir ilçe. Orada organize sanayi bölgesi var, cezaevi kuruluyor biliyorsunuz.
Şimdi cezaevi geliyor.
Orada yeni bir takım yatırımlar söz konusu. Aynı tempo devam edeceğini düşünüyorum. Osman Kılıç geçen dönem ikinci dönem kazandı. Geçen dönem MHP'den girmiş kazandı.
Evet.
Beyköy'de çok da fazla bir şey yapamadı esasında bana bakarsınız. Beyköy'ün gelişmesi açısından. Orada sadece organize sanayi bölgesi var. Osman Kılıç'ın ben pek gündeme getirip projelere şahit olmadım. Ama mutlaka yapacağı bir şeyler seçildi.
Ama seçildi.
Bence partinin oy gücüyle seçilmiş oldu.
Hı.
Öyle görüyorum. İlçelerden Cüneyt Yemenici Akçakoca'da. Cüneyt Yemenici eczacı birisidir. Gerçekten hem ticaret odasında iş adamı olarak da çok başarılı bir adam, iş adamıdır. Onun farklı projeleri var Akçakoca'da. Sanıyorum Fikret Albayrak'tan daha farklı bir şeyler, daha iddialı bir isim olarak ortaya geldi. Oradan güzel şeyler bekliyorum Akçakoca'dan. Çünkü Akçakoca'nın biraz turizm yapısı var biliyorsunuz. Çok biraz daha farklı bir yapıda.
Tabii.
Bu proje çok iddialı gördüm kendisini. Yığılca Belediye Başkanı Muzaffer Yiğit.
Evet.
Bu Erdem'den emekli oldu geldi. Onu da çok fazla pek gündeme gelmedi ama Yığılca'yı bu yol problemi konusunda çok hani katkı yapacağını düşünüyorum.
Hep konuşulan Yığılca'nın yolu.
Ama biraz iddialı, hevesli gördüm kendisini. Bizzat konuştum, seçimden önce konuştum kendisiyle. Kaynaş Belediye Başkanı Erol Bayraktar konusunda doğrusu bir fikrim yok. Yani kendisi <clears throat> normal bir siyasetçidir ama background'unu çok bilemiyorum doğrusu. O konuda bir şey söylemem yanlış. Biraz onu zamanla göreceğiz Kaynaş konusunda. Beldelerden Boğaziçi Belediyesi İbrahim Ercan. İbrahim Ercan da partiden, teşkilattan gelen bir isim. Siyaseti iyi bilen bir isim. Onun Boğaziçi'nin gelişmesi konusunda bir takım adımlar atacağını, oranın biraz köy havası var Boğaziçi'nde. Buraya bir takım yeni proje olduğunu biliyorum. Şey konusunda Bekir Akbulut, Gölyaka Belediye Başkanı. Bekir Akbulut SGK'dan geçti. Bir memur, bürokrasiyi iyi bilen birisi. Onun da turizm konusunda özellikle turizm ağırlıklı bir takım proje olduğunu biliyoruz. Onu tabii ilk defa siyaset yapacak, ilk defa belediye başkanı yapacak. Onu da bekleyip görmek geliyor.
Gölyaka görecek.
Cumayeri konusunda Recep Tuna esnaflıktan gelen birisi, iş adamlığından gelen birisi. Doğrusu onun da proje konusunda çok fazla yansımadı, ön plana çıkmadı proje konusunda. O konuda da bir soru işareti var, bilmiyoruz yani. Henüz biraz kapalı kutu görünüyor.
Şeyi söylersek Gümüşova konusunda Ahmet Azap diye o da esnaftan gelen birisi.
Ahmet Azap.
Yani Ahmet Azap konusunda doğrusu biraz o da kapalı kutu gibi geliyor bana. Biraz zaman beklemek lazım, birkaç ay.
Kendisiyle en son telefon görüşmesi yapmıştık seçim akşamı. Bayağı heyecanlıydı tabii seçilmenin verdiği mutlulukla.
Evet.
Hepsini bekleyip göreceğiz bakalım ilçelerimizde neler olacak.
En son Mehmet Keleş'i zaten söyledik, Mehmet Keleş'in konusunda. Bugün devir teslimi de yaptılar. Ben şunu bir kayda geçirmek istiyorum. Hem televizyon ekranlar vasıtasıyla. Esasında bu İsmail Bayram 5 yıl bu ülkeye hizmet etti. Bu topluma hizmet etti.
Evet.
Tabii ki eksiği vardır, gediği vardır ama ben şunu beklerdim AK Parti Teşkilatı milletvekilinden.
Tabii.
En azından İsmail Bayram bir veda plakatı verebilirlerdi. Bir veda yemeği düzenleyebilirdi. Sonuçta bu AK Parti bir belediye başkanı. Bunu ciddi en azından bir usulen bir plaket yapılabilirdi.
Parti tarafından, teşkilat tarafından böyle bir şey yapılabilirdi diyorsunuz. Evet.
Burada maalesef bu siyasetteki vefasızlığı ayan beyan ortaya gördük. Hiçbir şekilde bir plaketle dahi en azından usulen onurlandırmadı. Bu bence bu siyasetin ayıbıdır. AK Parti teşkilatı ayıbıdır. Bunu bir altını çizmek istiyorum. Bir de en son veda baktım, veda töreni izledim, sizin kayıtlardan izledim. Geçen seçimde Mehmet Keleş veda ederken bütün il, ilçe teşkilatları onu kapıya kadar, milleti kapıya kadar uğurlamıştı arabasına kadar.
Hı. Hı hı.
Şimdi baktım demin görüntülere, sadece Mehmet Keleş İsmail Bayram'ı uğurluyor. Diğer milletvekilleri olsun, il baş teşkilat yöneticileri olmadığını gördüm. Bu da bu vefasızlık sergilendi. Hiç hoş değil, hoş karşılamadım. Şahsen üzüldüm yani. Bunu da altı kayda geçirdim.
Ben şimdi siz söyleyince ben de çok üzüldüm gerçekten. Üzücü bir şey. Neyse kapatalım. İsmail Başkanımız her zaman gönlümüzde olacaktır diyelim. Ve İl Genel Meclisi'ne bakacak olursak kadın meclis üyesi sayısı 3'e çıktı.
Evet.
Sema Çelebi'nin yanına Çiğdem Günal ve Ayfer Yılmaz isimleri de eklendi.
Evet. Evet.
Düzce Belediye Meclisi'nde 6, İl Genel Meclisi'nde ise 3 kadın üye 5 yıl süreyle görev yapacak bundan sonra. Ve İl Genel Meclisi'nde AK Parti ezici bir üstünlük sağlayarak 18 İGM üyesi sokarken Milliyetçi Hareket Partisi ise 3 kişiyi meclise soktu. Önce bunu bir değerlendirelim. Ardından bu dönem Düzce İl Genel Meclis Başkanı kim olacak? Bu merakla bekleniyor.
Evet.
Sizce diyerek devam edelim. Ne zaman açıklanır diyelim Düzce İGM Başkanı.
Evet. Şöyle hatırlatmakta fayda var. 2004 seçimlerinde 21 meclis üyesinin 21 AK Parti almış. Hiç muhalefet yoktu.
Hı hı.
Onu söyleyeyim. 2009'da bir oy kaybıyla beraber birçok belediye kaybedilmişti. Orada 14 üyesi vardı AK Parti. Bu dönem tabii yine çoğunluğunu aldı, 18 aldı. Orada da bir başarı söz konusu. Dediğiniz gibi 3 bayan meclis üyesine geldi. Buna ilk toplantı 9 Nisan'da herhalde çarşamba günü yapacak ilk meclis toplantısı. O toplantıda meclis başkanı seçimi olacak ve komisyon seçimleri olacak İl Genel Meclisi'nde. Şimdi kulislerden yansıyan bilgiler şöyle. İl Genel Meclisi Başkanlığı için iki isim gündemde. Bir Akçakoca'dan gelen ve eski AK Parti İl Yönetim Kurulu üyesi Dursun Çakır bir dönem milletvekili aday adayı da olmuştu. Bir bunun ismi İl Genel Meclisi Başkanlığı için geçiyor. Buna alternatif olarak da Düzce 1. sıra Şinasi Akbulut'un ismi. Yani bir olması bir olur şeklinde. Sanıyorum AK Parti İl Başkanı Metin Kaşıkoğlu ve Fevai Aslan hem Dursun Çakır'a sıcak bakıyorlar hem de Şinasi Akbulut. Belki bunlar arasında hani Eğer bu iki isim arası uzlaşma sağlanamazsa belki küçük de bir ihtimalle olsa ben Çiğdem Günal'ın, çünkü daha önce Kadın Kolları Başkanlığı yaptı. Belki hani bir bayan tercihinde bulunursa Çiğdem Günal'ın da belki İl Genel Meclisi konusunda, başkanlık konusunda ismin gündeme gelebileceğini düşünüyorum. Ama bu üç isim arasında gidip gelecek gibi görünüyor.
Gidip gelecek gibi gözüküyor.
Çarşamba günü sanırım öğle saatlerinde bu iş biter.
Çarşamba akşamı öğrenmiş oluruz diyorsunuz.
Evet.
Hemen İl Özel İdare Genel Sekreterliğine bakacak olursak, bilindiği gibi Kenan Üstünel'in emekli ayrılmasının ardından Haziran ayından beri yaklaşık kaç ayda, bir 10 aydır falan vekaleten yürütülüyordu bu görev.
Evet. Yok, hemen. Doğru.
Genel sekreterlik için düşünülen isim şu anda merak konusu kulislerde var mı bir şey?
Evet. Evet. Bir şeyler var mutlaka. Bu konuda gelişmeler de var esasında. Biliyorsun o vekal Kenan Üstünel emekli olduktan sonra bir türlü atanama yapılamadı. Milletvekili arasında bir birlik beraberlik sağlamadı. Milletvekili arasında sağlanan teşkilat bu sefer bir takım itirazlar vardı. En son şu anda müdür yardımcısı Selim Metin üzerinde bir mutabakat vardı ama onda bir şekilde olmadı. Yani ataması gerçekleşmedi. Şimdi eski Gümüşhava Belediye Başkanı var. İki dönem önce yapan. Bu konuda biraz bir takım şeyler var. Yani parti teşkilatı olsun, milletvekilleri olsun, Muharrem Tozan ismi üzerinde, evet.
Tozan.
O iki dönem, yani Ahmet Bostancıoğlu'nun önceki dönemde belediye başkanlığı yaptı. Bunun ismi şu anda gündemde Muharrem Tozan'ın özel idare genel sekreter olması konusunda. Öyle sanıyorum ki milletvekilleri de bu isim üzerinde mutabakata varmış durumda. İl teşkilat istediği bir isim. Herhalde önümüzdeki günlerde bu atama gerçekleştiğini düşünüyorum.
Bakalım onu da bekleyip göreceğiz.
Evet.
Hemen 30 Mart seçiminin hemen ardından biz de haberini yaptık. AK Partili Başkanı Metin Kaşıkoğlu bir açıklama yaptı.
Evet.
Arkadaşlarımız gittiler bu basın açıklamasında. Seçimlerde paralel yapıya mensup kişilerin nasıl çalışma yaptıklarını ve kimler olduklarını bildiklerini söyleyerek yeri geldiğinde bu isimleri deşifre edeceklerini vurguladı.
Evet. Evet. Evet.
Bu konuda ne gibi çalışmalar yapılacak? Yani ne olacak deşifre etmek? Yani bu süreç nasıl olacak? Kimler nasıl deşifre edilecek? Ayrıştırılacak seçim sürecinde böyle böyle paralel yapıya mensup kişilerin ne demek istedi sizce?
Tabii paralel yapı iddiası seçimden önce bizzat Başbakan tarafından gündeme getirildi ve AK Parti sözcüleri tarafından gündeme getirildi. Biraz soyut bir kavram bu paralel yapı. Bu da şu kastediliyor herhalde. Cemaat hareketinin kamu kurumlarındaki mensupları kastedildiğini düşünüyorum bu paralel yapı. Ya da işte sivil toplum örgütlerindeki kişiler kastedildiğini düşünüyorum. Bu konuda somut bugüne kadar soyut ifade var ama somut herhangi bir soruşturma, bir şey yok.
Evet. Evet. Tam bir açıklaması yok. Tam bir ayrımı yok.
Bir isim de vermiyorlar somut olarak, yani şu dernek, şu vakıf demiyorlar.
Evet.
Şahsen ben bu Metin Kaşıkoğlu'nun açıklamasını ve bir de İl Genel Meclisi üyesi seçilen Cahit Aydın açıklamasını çok yadırgadım. Bunlar kendine ne yargıç ne polis ne de savcıdırlar. Kendini biraz böyle hani bir müfettiş ya da bir dedektif rolü üstlenmişler.
Deşifre edince ne olacak? Bu isimleri çıkarttığı zaman, buldukları zaman arayacaklar, bulacak. Deşifre edince ne olacak?
Ayşegül şu var. Türkiye'de seçimde bir kamplaşma oldu bakın. Bir tarafta sanki AK Parti oy verenler, bir oy vermeyenler diye bir kutuplaşmaya doğru gidiyor. Bu esas doğru bir şey değil. Bu kutuplaşmanın bir yansımasıdır bu. Yani sonuçta bu toplumda insanlar var. İnsanlar herhangi bir siyasi partiye mensup olabilirler. Bir cemaatte de mensup olabilirler.
Evet.
Bir tarikata mensup.
Evet.
Ama bunlar bu ülkenin insanlarıdır.
Evet. Evet.
Bunları sanki bir terör örgütü mensubu gibi haklarında herhangi bir yargı kararı, bir eylem yokken bunları ötekileştirmek, tamamen bir ayrışmaya yol açmak çok tehlikeli sonuçlar doğurabilir burada. Hem ülkemiz için hem toplu yaşadığımız Düzce için söylüyorum. Bence AK Parti İl Başkanı Metin Kaşıkoğlu'nun ve kendi bir takım çevresindeki insanların bu paralel yapı, işte bunları deşifre edeceğiz, inlerine kadar gideceğiz söylemini ben çok yanlış söyler. Bu konuda varsa gereğini ya emniyet var, yargı birimleri var, savcılar yapabilir.
Bir de suç olan nedir?
Bunları böyle hem hakim, hem savcı, hem polis rolü üstlenmeleri çok yadırgıyorum ve buradan da kınıyorum şahsen.
O da merak ediliyor. Evet. Şimdi bence çok güzel bir haber var sırada. Bu haberi özellikle taşımak istedim 19.45'e. Düzce'nin eğitimdeki en büyük sorunları arasında yer alan okulların, bunu ne zaman yaptık?
Evet.
Biz Cuma günü yaptık galiba. Prefabriklerden kurtulması çalışmalarında özel şahısların vaatleri devletin vaatlerinden daha önce yerine getirildi. Yani buna bir örnek verelim. Şimdi arkadaşlar da görüntüleri hazırlarlarsa haberimizdeki görüntüleri. Bundan 9 ay 10 ay önce, bir yıl kadar önce iş adamı Hamit Şerifoğlu bir okul yaptırma sözü vermişti. Karaacı Musa Mahallesi'nde yapılan okul bitti. Senesi dolmadan bitti. Buna karşılık devletin yaptığı okulların neden zamanda bitirilmediği sorusu da doğal olarak hemen akabinde akıllara geldi. Ne diyeceksiniz bu konuda? Şahısların vaatleri devletinkinden önce gerçekleşti.
Evet. Önce Şerifoğlu, Hamit Şerifoğlu'nu tebrik edelim burada, kutlayalım.
Evet.
Çünkü gerçekten zamanından önce verdiği sözü tutan bir iş adamı olarak kayıtta da geçti. Zaten Şerifoğlu ailesi zaten Düzce'de çok önemli bağışlara, mesela Kervan Kavşağı da onlar yaptı biliyorsunuz yani.
Evet, evet, evet.
Bu tip çok gerçekten, evet.
Şu anda da görüntülerimiz yayına, ekrana veriliyor. Bakın komple her şey bitmiş. İç şeyleri de bitmiş durumda.
Evet. Çok bir söz vermişti.
Sandalyesi, masası.
Geçen vali, eski valimiz Adnan Yılmaz zamanında bir kampanya başlatıldı.
Evet. Yılmaz döneminde vermişti.
Bu kampanyaya ilk katkı sağlayan ve söz veren bir iş adamıdır Hamit Şerifoğlu.
Evet.
Ve söz verdiği gibi zamanında okulu bitirmiştir. Ve herhalde sanıyorum önümüzdeki öğretim yılında eğitim açılacaktır. O eskiden ben o mahallede oturuyorum.
2014'ün Eylül'ünde açılacak.
Orada gerçekten çok olumsuz şartlarda prefabrik bir binada eğitim görüyordu öğrenciler.
Evet.
Çok şikayetler vardı hem velilerden hem öğretmenlerden. Böylece önemli bir yatırım gerçekleşti. Ben Hamit Şerifoğlu'nun bütün iş adamlarına örnek olmasını diliyorum.
Çok güzel.
Yani keşke bütün iş adamlarımız böyle gelse de birçok prefabrik okullarımız var biliyorsunuz. Hala da prefabrik eğitim gören.
14 yıldır bağıra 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 bir hal olduk.
Merkezde bile var. Yani
Evet.
keşke bunlar hepsi el atsalar da bu konuya böyle bir yatırım yapsalar. Bunun diğer iş adamlarının da yansımasını şahsen örnek olmasını bekliyoruz.
Örnek olur inşallah. Çok güzel, pırıl pırıl bir okulumuz daha oldu.
Evet.
Biz de Düzce adına teşekkür ediyoruz. Ve yine güzel bir haberimiz daha var. Düzce'de çok fazla sorun yaşandı. Özellikle geçen aylarda Düzce Belediyesi denetimli özel halk otobüsleri şoförleri yeni kararlar alarak uygulamaya koydular. Bir nevi şoförlere nezaket eğitimi uygulanmaya başladı.
Evet.
Bu çok güzel bir uygulama. Halk da bundan oldukça memnun. 3 Nisan'daki haberimizde bunu da izleyicilerimizle paylaşmıştık. Umarım tüm şoförlerimiz de bu eğitimden bir sonuç çıkartabilirler ve devamı gelir diyorum. Daha çok güler yüz ve nezaket Hakim olur otobüslerimizde. Evet. Onun da görüntüleri var arkadaşlar, hazırlayabilirlerse. Şoför oturuyor, vatandaş biniyor, gerek pazar arabasına yardım ediyor. Hoş geldiniz diye karşılıyor.
Evet.
Yani bilmiyorum bizim kameralar orada diye mi öyle oldu onu da bilemeyeceğim ama hani ama çok hoştu yani inerken de binerken de vatandaşa, yaşlılara özellikle yardım etmeleri çok hoş bir hareketti.
Evet. <laughs> Evet. Evet. O konuda siz de zaman zaman haber yaptınız. Gazetelere, basına yansıdı. Çok zaman zaman tartışmalar oldu. Yani müşterilerle otobüs şoförleri arasında.
Çok oldu, evet. Evet.
Özellikle otobüs şoförlerinin davranışları konusunda problem vardı. Yani müşteri, çünkü yolcular aynı zamanda müşteri de biliyorsun.
Kaba.
Oraya kendi ücretleriyle biniyorlar ve hizmet almak zorundalar. Bir kaba saba, biraz görgüsüz, biraz saygısız davranış oluyordu.
Özellikle serbest kart uygulaması sürecinde çok oldu.
Maalesef.
Sanki bu devletin uyguladığı, verdiği bir yasa gereği verilen bir şey söz konusu otobüs şoförleriyle bu sefer halkın arasında bir problem olmuştu.
Evet. Yasa gereği olan bir şey. Evet.
Daha da bir gergin olmuştu. Şimdi çok hoşuma gitti. Bu şekilde de yardım ediyorlar.
Sanıyorum burada biraz şoförü biraz rehabilite etmişler.
Evet.
Bir rehabilitasyon eğitimine tabi tutmuşlar. Davranış bilimleri açısından. Bence güzel bir şey. Hoş geldiniz demeleri. Biraz daha kibar, nazik otobüs şoförlerine sahip olacağız sanıyorum Düzceliler. Umarım bu tabii uygulamada da bu şekilde devam eder. Yani otobüs şoförü biraz daha sinirlerine hakim olması gerekiyor. Çünkü işe yetişmek isteyen zaman zaman yolculara onları da anlamına gerekiyor. Empati yapmana gerekiyor. Umarım güzel bir haber.
Bu serbest kartları da aslında anlamaları gerekiyor. Ben üzülüyorum yani, anlıyorum.
Evet.
Öteki tarafı da anlıyorum, bu tarafı da anlıyorum ama devletin verdiği bir yetkiyi kullanan insanlar 60 yaş üstü, 65 yaş üstü.
İnşallah bunun bu devamını diliyoruz yani.
İnşallah güler yüzü eksik etmeyelim diyorum ve artık kapatalım.
İnşallah. Evet.
Haftalığın yükseleni ve düşeniyle kapatalım. Kim bu hafta, geçen hafta yükselişteydi, neden?
Evet.
Kim düşüşteydi, neden diyelim.
Tabii il belediye başkanı ikinci kez kazanan yüksek oyla Mehmet Keleş yükselenlere koyuyoruz. Hak ettiği için.
Evet, yeniden teveccüh aldı halktan.
Yüksek bir oy teveccüh. Düşenlere de hayal kırıklığı yarattığı için Akçakoca Belediye Başkanı eski belediye Fikret Albayrak'ı. Çünkü çok büyük hayal kırıklığı yarattı. Hem kendisi seçimi kaybetti hem de partisine oy kaybına uğrattığı için.
Aslında şöyle diyebilir miyiz? Seçim çalışmalarının neredeyse hiç denecek kadar az sahada görüldü.
Evet. Evet.
Diğer adayların yanında sönük kaldı da diyebiliriz gibi geliyor bana.
Evet. Düşenlere Fikret Albayrak'ı koyuyoruz. Evet.
Düşenlerde de Fikret Albayrak, yükselenlerde de yeni başkanımız Mehmet Keleş.
Keleş'i koyduk.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık.
Rica ederim.
Haftaya pazartesi görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Çok mersi. Sevgili izleyenler, şimdi 2 dakikalık kısa bir aramız var. Ardından DTV Ana Haber devam edecek.